Diyorum ya. Yine bunu okuyanlar çift dikiş gecede kalkıyor yani. Ama şimdi gece kalkmıyor da ya iki satır oku Kur'an, onu da okumuyor yani. Haberler, reklamlar, hanım beni karıştırdı kafamı. Bir şey konuştuk, çoluk çocuk, yattık uyuduk. Okudum mu bu gece okumadım. Hadi bakalım. Onun için de beni görse isteyecekler. Bu da bana karşı sevgilerinin çok kuvvetli olduğunun delilidir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ben bakıyorum bu cemaatte, bilmiyorum tabii herkes adına kefil olamam ama ekseriyet itibariyle konuşabilirim ki buradan evimize kavuşmadan, çoluk çocuğumuza nasip olmadan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i göreceğimizi dünya gözüyle bilsek biz canımızı da her şeyimizi de veririz yani. Yok ben kendimde onu görüyorum. Sizde de o ışığı görüyorum. Şimdi o sabaha kadar namaz vesaire, gece sabaha kadar uyumamak, onlar biraz orada ispat etmelerimiz zora girebiliyor yani. He? Ama inşallah bu müjdeye nail olacağız. Bu bizim sevgimizin ispatıdır ki biz onu bir kere görmek için canımızı veririz. Bu bizim sevgimizin ispatı. Bu sevginin akıbeti güzel olacak. İnşallah sadık muhiplerin mükafatı azim olacak. Evet, himmetlerimiz zayıfsa da, gidişatımız güçsüzse de, seyri hareketimiz, ameldeki davranışlarımız, biraz merkeplerimiz, bineklerimiz güçsüzse de yani hızlı hareket, bir Ebu Bekir ameli radıyallahu anh, Hazreti Ömer, bir sahabe, nerede sahabe? Sahabe.